Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Barbie'nin setini açacağım, anlatıyorum. Hep herkes tanımış olsa abone olmuş. Ben de öbür türlü açayım dedim. Hadi dedim başlayalım da kamerayı şöyle bir yere koyacağım. Görünüyor mu? Tam görmüyoruz. Şunu açmıştık. Hatırlatırsam. Şunu göstermeyi unutmuşum. Bunu açmıştık. Etiketin bu açık da aldığımızda etiketini de tıpamızda etiketini sonra sizinle birlikte tıpabilirsek tıpacağız ama şimdi deniyorum, olmuyor. Bunun işi böyle. Zaten bunu gördünüz. İşte şöyle. Bunlar benim de var ama bizim BİM'de var. Yani bizim BİM dediğim yani bizim orada var. Arkadaşlar. Yani şöyle kare var, göstermiştim. Bir tane şöyle yara bandı var. Şöyle şey var. Bunu sıkmıştık dışarıda. Size yara bandını ya da yara bandını açalım. Gördüğünüz burada Barbie'nin yara bandı var. Koyacağım bir de tam yutmadım bilerek. Şimdi şöyle kapatacağım. Alamıyorum. Bunu bilerek. Koyacağım. İşte yeter. Böyle yaptım. Şimdi diye. Tamam, bağlarsanız bunları, bunu da ve bunu da ve bunu da size daha yakından göstereceğim. Bye.